Evet kıymetli takipçilerimiz, yine bir köpüklü koltuk yıkamaya geldik bir kardeşimizin evine. Ee, koltuklarında e, biraz lekeler var. İnşallah temizleyeceğiz. Abla sen böyle daha önce bir sistem görmüş müydün?
Yok, hayır, görmemiştim.
Nasıl, beğendin mi bunu? Şimdi, şimdi bunu arkadaşlarımız diyor ki ya o nasıl bir yıkama?
Evet. Hı hı.
Şimdi bu bu yıkama, bak şimdi alttan hemen şey çıktı. Gel bak, kustu leke. Bak şurayı göster, bak bak çıktı. Bak hiç göz gözükmüyordu. Gördün mü? Bak yeşil.
Aa evet.
Bak anladın mı? Bizim bu ilacımız oksijene doğru hareket ediyor.
Anladım abi.
Tamam mı?
Tamam.
İçindekiler de yukarı doğru çıkarıyor.
Tamam.
Sonunda da biz ne yapıyoruz? Sonunda da biz ne yapıyoruz? Şöyle kapatma sen. Ben bunu kapatacağım. Bak iş bittikten sonra şöyle vakum çekiyoruz. Gel. Bak şöyle. Bakın. Bak böyle çekiyoruz bak. Bak. Bak şimdi aldı onu, bak getir. Bak gördün mü? Bak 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 şimdi o, o bu, oradaki ürünü çekiyor bak, gördün mü?
Hmm.
Gene yapacağız birkaç he, birkaç defa yapacağız bitene kadar.
Lekeyi tamamen götürüyor. Ellerinize sağlık.
Bak. Ha biz böyle
Çok teşekkür ediyorum.
bunu böyle yıkayacağız. Devam edeceğiz. Bizim önerimiz, meslektaşlarımız da bazen kızıyor, bir şeyler söylüyor, bize yorum yazıyor. Halbuki gerek yok. Siz öyle yıkayın. Biz böyle tam on yıldır yıkıyoruz. Temizlik yapıyoruz koltuklarda. Kimseden şikayet yok. Çünkü bizim bu yaptığımız e, çalışma koltuğun içerisine bir santim anca gidiyor. Biz bunu sulu yapar isekse kirli su aşağıya hızlı bir şekilde gidecek. Vakum yapana kadar çekemeyeceğiz. Ta koltuğun buralarına gelecek. Buradan da biz hiçbirimiz bunu çekip temizleyemeyiz. Bu ne olacak? Eve koku verecek. Kötü kötü kokular verecek. Altındaki tahtaları çürütecek. Demir varsa demire küf attıracak. Onun için ne diyoruz? Şöyle bir taski makinesi alıyorsunuz. Taski köpük jeneratörü. Şöyle bir vakum makinesi. Şöyle bir fırça. Ee, içerisine de onun Tapi'nin kendi ilacı var. Tapi. E, kuru köpük e, şampuanı. Böyle temizliği yapacaksın. Sıkıntı olmayacak. Vatandaş akşam bunun üstünde oturabilir. Veya en geç sabaha oturabilir.
Hı hı.
Bizi izlediğiniz için iyi seyirler. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.